Şimdi yıllar önce bizim Allah rahmet eylesin Elfet abimiz vardı. Yıllar yıllar önce. Abi kaç yaşındaydım Ahmet abi o zaman? 14-15 yaşında falanım yani.
Aynen. 17, 16, 17.
16-17 belki de aynen. Daha yeni yeni işte şey yapıyoruz. Hareketlenme zamanlarımız. <laughs> Elfet abinin oraya gittik bir akşam. Ahmet abi geldi dışarıdan bağırıyor ama bir kar fırtına var. Yani tipiden kapı görünmüyor yani. Biri bağırıyor köşeden. Güngör, Güngör diyor. Lan bu kim diyorum arkadaş. Köşeden bakıyor. <laughs> Kimse yok. Güngör, Güngör dışarı çıktı en son. Şimdi kar öyle yağmış ki bunun üstüne abi bembeyaz olmuş yani. Şöyle bir silkeledim. <laughs> Kar dağılınca baktım Ahmet abi. Hakan'ın oraya gideceğiz gel dedi. Abi bu tipi de ne işimiz var Hakan'ın orada? Söz verdim Hakan'a Gökak kuyruğu götürmem lazım. <laughs> Gökak kuyruğu koymuş koynuna. O karda düştük mü yola kardeş? Gittik Hakan'ın oraya. Hakan'a bağırıyoruz bağırıyoruz. Şimdi Hakan camı açıyor bir şöyle bakıyor kardeş. Gerçekten çılgın bir tipi var yani. Oraya gidene kadar düşün ki şu burnumuzun şuralara falan hep buz oldu yani.
Eskiden iyi yağıyordu ama.
Kaşlarımız maçlarımız bembe yapıştı kar yüzümüze.
Kuşun suratı.
Deli aklı işte kardeş, kuş sevdası ya. Hakan'dan bir tane gök kuyruğu verip bir beyaz takkal alacakmış. Abi yarın alak diyorum olmaz, ben Hakan'a bugün söz verdim diyor. Şimdi sözüne sadıktır biliyorsunuz yani.
Aynen.
Neyse abi. Hakan çıktı dışarı la abi dedim manyak mısınız deli misiniz dedi bu havada. Bu tipi de dedi başka işiniz mi yok dedi. Kardeş dedi olmaz ben sana söz verdim ha kuşunu getirdim dedi. Hakan gitti kümesten kuşu getirdi. Tipi var daha diyor ki bizi karaya çekti öyle. <laughs> Oradan çıktık. Dedim tamam canımızı kurtardık eve gidiyoruz. Eve doğru gelirken yol birden Beşikkaya'ya doğru döndü. Abi nereye gidiyoruz? Elfet abiye bir uğrayalım dedi. Ona da bir sözüm var dedi. Beyaz takkalı oraya götüreceğim. <laughs> Sürekli biliyorum bir değiş tokuş halindeydi ya.
Aynen. Hep rampa.
Neyse gittik abi Elfet abinin oraya. Elfet abinin alt kat iyiydi. Evin altı ya sıcaktı orası. Isındık biraz, buzlarımız çözüldü. Ufak ufak hareketlerimiz hızlanmaya başladı yani. Oraya gittiğimizde gayet yavaştık. Şöyle şöyle hareket ediyorduk. Neyse baktık Elfet abinin canı sıkkın. Elfet abi ne oldu falan, moralim bozuk. Ya dedi çoma güngörüm dedi akşam dedi kümeşe hırsız geldi dedi. Ya ne hırsız geldi abi? Gece gece dedi şeşe uyandım. Onun şimdi kümes alt kat, üst katta cam var ya, pencere de tam kapının üstünde. Camdan şöyle bir baktım dedi hakikaten uğraşıyorlar dedi. Kümesin kapısından uğraşıyorlar dedi. Hemen içeri koştum dedi. Ben de dedim ki herhalde silah milah getirecek. İçeri koştu ya. Biz de şeyle bekliyoruz. İçeri koştum hemen keçinin altını yaktım dedi.
Ben dedim ki Kettle ne ayak abi la dedim. Böyle yaptı. Şerefsizim dedi, 120 derece kaynatıyor. Mermiden kötü dedi. La aşağıda uğraşırken kafalarından ancak kaynak suyu dökmüş. Şerefsizim öyle bir kaçtıra ki dedi böyle baya. Deli gibi baya baya kaçtıra dedi. İçeri koştum diyor. Ben dedim silah milah getirecek. Kettle'ın altını yaktı. Bizim akraba diyor Almanya'dan gönderdi. Acayip kaynatıyor. Bir gün de yine Ahmet abiyle Elfet abinin oraya gittik. Oğlanın bir tanesi kuş kaybetmiş. Bunların evi yukarısında. Kalabalık bir kabile onlarda. Biz oradayız. Oğlan geldi.
Onu kes hemen bir daha başlat.
Oğlan geldi.
Öyle uzun süre olur. Kesilmez. Hemen kes bir daha yap.
Oğlan geldi neyse bir şey olmaz ya, böyle uzun video olarak atarız onu. Oğlan geldi. Dedi ki abi dedi benim dedi araba kuyruğu sen mi yakaladın dedi. Kuş da Elfet abinin orada yerde. Bebeği sevmiyormuş meğerse. Ben de kuşmuş yok kardeş dedi. <laughs> Ulan dedi ki abi kuş buraya indi dedi. Biz de Ahmet abiyle köşede duruyoruz şöyle. Bu Ahmet abinin o zaman hızlı zamanlar yani. Abi önünde 4-5 adamın duramadığı zaman.
Ahmet abi yine hızlı. Hayırdır?
Neyse.
Allah Allah. Ne diyorlar la abi bunlar?
Neyse kardeş. Oğlanla ileri geri kuş biz gitmeden önce indirmiş zaten oraya.
Hmm.
Ama vermek istemiyor oğlana.
Çocuğu sevmiyor ya.
Oğlan da tabi kardeş o ara bir geridir Elfet abi dedi ki benim kapıma bir daha gelme la dedi. Siktir git dedi şerefsiz dedi. Oğlan bunun gırtlağını sıktı. Ha zaten rahmetli ufak tefek bir şeydi. Bizim tabi Köroğlu durur mu? Ahmet abi lava bir çaktı, bir tane daha çaktı. Ben aynen kaş göz birbirine karıştı abi. Lavuk gidiyor ama şöyle hani bir şey var ya, eski somyalar, asfalta yata yata gitti. Biz neyse orada biraz durduk. Gittik biz oradan. Çocuk yukarı doğru çıktı. Abi siz kabile toplanın. Kabile.
Nereye vurdun Ahmet abi?
Elfet abinin evi yağmalamışlar abi. Cam, çerçeve. Adamın evini bildiğin harbi yağmalamışlar yani. Birkaç gün sonra uğradık. Elfet abi biraz üzmüşler rahmetli. Ahmet abi dedi ki, benim haşmımda şane ne lan dedi. Düşmansa benim düşmanım. Adama şıktıysa benim gırtlağımı şıktı. Adama sen niye yumruk atıyorsun? Evin haline bak, her yerini. Evin diyor her yerini kıydılar diyor.
Bir daha karışma kardeşim benim kavgama değil. Adamı 40 yaşından sonra adamı hasım sahibi yaptı. Senlik de vardı adama vuruyor. Oğlana iki tane vurdu. Oğlan eski somyalar, lanzalar diye diye. Oğlanın hurdacılık günleri aklına geldi. Sanki çocuğu geri dönüşüm kutusuna koydular. Elfet abi Allah.